Evet, bugün sonunda durduk durduk Polo'yu inceliyoruz. İki yıl, iki yıldır kullanıyorum aracı ve günün anlam ve önerin, önemini belirleyen incelemeye başlayalım. Nerede? Kaputu yaklaştıralım. Kanalın anlam ve önemini be-, be-, belirleyen dokuz yüz doksan dokuz C C'lik bir sıfır T S I motorumuz doksan beş beygir güç ve yüz yetmiş beş Newton metre tork üretiyor. Bunun yanında yedi ileri kuru kavrama D Q iki yüz şanzımanıyla geliyor. Diskleri alalım. Önler iki yüz elli altı milimlik. Lastiklerimiz de bu arada yüz doksan beş elli beş on altı Snow Waste dört. Normalde bunlarda live paketlerde yüz seksen beş altmış beş on beş bulunuyor. Ben onu, ben onu değiştirdim maalesef ve abi daha bir güzel görünüyor araba. doksan beş beygir olduğu için arkalarımız kampana yüz onluk ve yüz on, yüz on beş, yüz on altılık modellerde dört disk geliyor. Bagajımız üç yüz elli bir litre. İçerisi bayağı da dağınık. Altını da göster-, göstermeye çalışacağım. Bayağı prodüksiyon aletleri falan var burada. Aşağıda da, da ilk yardım kitimiz, yedek lastiğimiz ve benim bijon kapakları bulunuyor. Topar, toparlayalım. Yakıt depomuz da sınıfın standartlarında kırk litre. Şimdi içeri geçelim. Şimdi boyum bir yetmiş yedi. Baş mesafem bu şekilde sürücü koltuğunda. Gayet rahat bir şekilde oturuyorum. Şimdi arkaya geçelim. Baş mesafemiz de bu şekilde. Arkaya geçtim. Kendime göre ayarlı koltuk. Baş mesafem kaç parmak? dört, bir beş parmağım var. Diz mesafem aşağı çek. Diz mesafem bu şekilde. Di-, dizlerim biraz yukarıda ka-, yukarıda kalıyor. Ama baldır destekleri pardon gayet yeterli. Arkada iki tane Type-C girişimiz var.
Şimdi içerisine geçtiğimizde önümüzde sekiz nokta üç inçlik bir gösterge panelimiz var. Gösterge panelini gösterelim. üç farklı bir e, animasyonu var. Burada devir sayacı, hız sayacı. Şimdi başka animasyona geçtim. Aracımızın göründüğü ve başlangıç e, sürüş şu verilerimiz dağıldı. Vitesimiz aşağı düştü. Bir de kilometre sayacımız aşağıda. Diğer animasyona geçiyorum. Burada da aracımız gitti. Şarkı, e, seçtiğimiz şarkı ve diğer diğer özellikler aynı kaldı.
Bu arada sınıfına göre çok kaliteli bir hayalet göstergesi var. Hani diğer rakiplerinde falan bu kadar çözünürlüğü yüksek, hızlı gösterge ben görmedim. Polo'da yani en sevdiğim özelliklerden biri bu benim. Ben Golf kullanıcısıyım bu arada.
Ama ma ama maalesef e, Temmuz sonu iki bin yirmi dörtte G S R ikiye geçtiler ve bu göstergeyi küçülttüler. beş, beş inçe, beş nokta üç inçe düşürdüler.
Evet, bu arada kalitesi de bayağı düşük onun ya. Onu görme şansım oldu benim. Yani kalitesi de hiç iyi değil. Bunlar bence üretilen en iyi son hayaletler.
Bir de multimedyada aynı şekilde buradaki düğmeler kaldı, buradakiler gitti.
Evet.
Sadece e, ses açma kapama düğmesi var.
Multimedya ekranının da hızı çok iyi bu arada. Çözünürlük hız anlamında bayağı başarılı sınıfına göre.
Şöyle yapalım. Burada kısalım hemen.
CarPlay var, Android Auto var.
CarPlay, kab-, CarPlay'imiz kablolu bir şekilde.
Ama kablolu değil mi? Buradan bağlıyorsun.
Evet, bağladığımız zaman yolumuza devam ediyoruz.
Direksiyon tuşları var.
Evet, bakalım. Burada göstergeleri değişiyor. Burada ara veriler arasında oynayabiliyoruz. Erişim mesafesi, konfor tüketicileri.
Şu tuş Travel Assist mi? O ne işe yarıyor?
E, bu tuşa bakalım. Hız sabitleme sınırlayıcı. Travel e, Style'da geliyor.
Hangi donanımda geliyor bunlar?
Ve e, dediğim gibi G S R ikilerde adaptif sa-, hız sabitleyici Travel Assist standart olarak geldi.
Bu aracın paketi neydi peki?
Life paket.
Life'da demek ki bu donanımlar geliyor. Gayet iyi.
E, normal hız sabitleyicimiz. Ayarını buradan yapıyoruz. Açtık. Rese ba-, rese bastığımızda hız sabitliyor. Set yaptığımızda düşürüyor. Onlar onlar düşürmek istediğimiz zaman direksiyona yaklaşalım. Bu tuşlardan eksiye bastığımız zaman onar düşürüyor hızımızı. Artıya bastığımız zaman onar arttırıyor. Burada da müzik, e, parçalar arasında geçiş yapıyoruz. E, burada parçayı atlıyor. Burada önceki parçaya dönüyor. Burada da dediğimiz gibi a-, asistanları kullanabiliyoruz. Ekrana yaklaştıralım. Bu şekilde arayüzler arasında oynayabiliyoruz.
Renk değiştirme, stil değiştirme var mıydı bunlarda?
Onları gizli özellik olarak açabiliriz.
Ha, ama sabit de çok iyi bu arada ya, mavi. Klasik bir tarzı var.
Mavi de güzel.
Geri görüş kamerası var bir de.
Geri görüş kameramız var.
Şöyle.
Bu şekilde.
Netliği gayet iyi yani, yeterli.
Başka ne anlattık? Dör-, e, dörtlümüz maalesef niye bu kadar uzakta onu anlamış değilim.
Evet, biraz ergonomi açısından İyi değil çok. Type-C var burada iki tane.
Klima Type-C var iki tane fonksiyonellik açısından.
Dijital klima paneli.
Abi dijital klima, klima paneli olması benim için yani daha zor. Makyaj çok hassas, çok hassas.
Bence de bir şey değil mi? Kullanışsız ya. Tu- tuşları özlüyoruz değil mi?
Evet, tuşları özlüyoruz.
Son yıllarda tuşları bayağı özledik.
Eski e, makyajsız kasalarda da ayrıca e, çevirmeli gelmişti dü- fiziksel bir şekilde düğmeli.
Daha iyi bence.
Abi daha iyi tabii ki yani şu o rahatlığa baksana, burada çok hassas bir şekilde ayar yapıyorsun bak. Aldım hemen yirmi üç yirmi beş, yani istediğin sıcaklığı ayarlayamayabiliyorsun bazen.
Ya bir de şöyle fiziksel tuş olduğunda yola bakarken de hemen ayarlayabiliyorsun çok sezgisel bir şekilde. Bunlara bakman gerekiyor. Kontrol edip gözünü yoldan ayırman gerekiyor.
Evet.
Yani güvenli de değil bence.
Başka gelelim.
Şurada bir küllük var galiba.
Evet, orada para falan koyuyoruz.
Standart gelen.
Ee, burada şeyimiz var, bardaklığımız var.
Kolçağımız açılıyor.
Kolçağımız açılıyor. Kolçağımız boyutu nasıl acaba?
Küçük, bence küçük bir kolçak ama hani hiç olmamasından iyidir ya.
Tabii sın- sınıfı için gayet iyi.
Yine iyi bir donanım. Torpidoda özel bir şey yoksa açalım mı?
Torpido'da açabiliriz.
Aa, ışık yok. Torpidoda ışığımız yok.
Işık yok, hemen açalım. Hemen ışığımızı verelim abi. Torpido bu şekilde.
Her, herhangi bir kadife falan kaplı değil, bir şey değil. Sert plastik var burada ama bu sınıfta normal yani.
B sınıfı için gayet iyi.
B sınıfı için aynen.
Ona bakarsan kapılar da sert plastik.
Aa, burada bir saniye S D kart girişimiz var galiba.
S D kart girişimiz var.
Ama hiç kullanmıyor. Son yıllarda artık S D kart. Bu ne?
S D kartı unuttuk. Abi
Market sepeti ikonu var burada bir tane.
acaba askılık desen değil yani.
O çok ilginç bir şeymiş ya. Onu bir araştıralım.
Onu bir, onu bir bakalım.
Şurada kapı içlerimiz var.
Kapı içleri zaten B segment olduğu için.
Yine halı kaplı değil. Sert plastik. Trimler şu şekilde. Ee, şöyle parlak, aynı zamanda fırçalı bir plastik. Bu ilginç bir şey. Trim sesi falan oluyor mu hiç?
Trim sesi olmuyor ama gösterge panelinde dokundu, dokunduğum zaman bir trim sesi inceden geliyor.
Ya o normal. O kadar normal. Ya çok üst sınıf arabalarda da oluyor bu arada.
Tabii o kadar. Abi o değil de makyajsızları vardı bunun. Turuncu, iç- dışı turuncu, içi ayrı turuncu oluyor.
Onlar çok tatlı bu arada ya.
Onlar çok... Abi bir de imza, imza renk gibi bir, bir şey yani.
Merkezi kilit var bu arada orada. Aa, far kontrol panelini gösterelim.
Gösterelim hemen. Bu arada dışarıdan da bir çekim alırız. Ee, oto, e, kısa farlar, uzun farlar ve sis, fa- sis farlarını e, far kolunu kendime çektiğim zaman yakabiliyorum. Ayrıca far yükseklik ayarı da bulunuyor aracımızda. Dışarıdan bir farları çekim alabilir miyiz acaba?
Bu arada bir şey fark ettim ben iç dizaynda, iç tasarımda. Şu tesbih Life donanıma dahil mi? Onu soracaktım.
Ya o senin ist- ya o, o aslında sizin isteğinize bağlı.
Türkiye paketinde geliyor galiba. Tesbihle geliyor Polo.
Tespih ister ister isteyip alabilirsiniz kendiniz ya da e, ben tespih istemiyorum deyip koymayabilirsiniz.
Peki ne kadar ödedin tesbih donanımına?
Tespih donanımına ne kadar ödedim burada onu paylaşamayabilirim maalesef.
Okey, tamam. Farları gösterelim bize o zaman.
Çözümlük. Farları gösterelim dışarıdan.
Dörtlü dörtlü. Dörtlüleri aç.
Bu arada içeride ve dışarıda inceledik. Şimdi sürüşe başlayalım. Çalıştırıyoruz arabayı. Şimdi ısınmasını bekleyeceğiz. O sıra
Kapatayım mı?
açık mı kalsın yoksa sana kalmış.
Gece sürüşüdür ya bu arada.
Gece sürüşü zaten. Bu arada arabamız ısına kadar biz kaynatalım.
Okey. Şu anda cold start'ta galiba.
Evet, şu an cold start'ta. Cold start'ımız bitti.
Yavaş yavaş düşüyor bin devirin altına. Düştü.
Başlayalım. O zaman nereden başlayalım? Bir başkent tepe yapalım. Orada aracın konforuna bakalım. Tümseklerde nasıl davranıyor. Megana dikkat, talizman pardon dikkat. Evet, başlayalım.
Akşam sekizde buranın bu kadar işlek olması.
Bilmiyorum. Yani hele burayı on on birde göreceksin.
Ha şey, şu yüzden başkentin kütüphanesi açık bak ışıklara.
Evet.
Oraya gidiyor millet. Vizeye falan çalışıyor. Bu arada çok güzel kütüphanesi ya.
Evet, şimdi tümseye geldik, bakalım aracımız nasıl davranıyor. Ne diyorsun?
Yani ben pek bir şey anlayamadım şu an için. yirmi ile girdik Tümse'ye.
Evet.
Ee, önler galiba bağımsız süspansiyonunda.
Önler bağımsız, arkalar torsiyon aracımızda.
Arkalar torsiyon. Golf'ün bir sıfırlarında da öyle geliyor.
Ama bir beşler bağımsız.
Ya bu arada konfora çok kötü bir etkisi yok torsiyonun. Ee,
Yol tutuşunu arttırıyor bu arada.
yani yol tutuşuna da bildiğim kadarıyla bir etkisi yok. Sadece işte arkada oturanlar için bir tık daha konforsuz oluyor.
Şimdi bakalım otuzla geçtim. Ne diyorsun?
Gayet yumuşak ya. Yani rebound'ı falan çok kabul edilebilir.
Bir de B sınıfı bu araba.
Ama arkada otursaydım küfür edebilirdim belki de, bilmiyorum.
Evet, arkada arkada sağlam hakaret yerdim.
Hani uzun boyluysanız kafanız tavana falan da değebilir. Belli olmaz.
Şimdi tekrar bir tümsek çıktı karşımıza var ya. Şu anda almaktan geçemeyeceğiz. Evet. Şimdi yolumuza bağlanalım. Evet, çıkabiliriz. Abi bu arada tepkilere ne diyorsun bir sıfır T S I'nin?
Ya bir sıfır T S I kullanıcısıydım ben de bir ara. Golf bir sıfır vardı bende. Şehir içi için aşırı yeterli. Çok ön yargı var. Fındık motor falan diyorlar da. Hani alt devirleri gerçekten dizel gibi güçlü. Çok tepkili. E tabi hız yüz yüz yirmiden sonra bir tepki vermiyor. Hani bin C C olduğu için. dokuz yüz doksan dokuz C C.
dokuz yüz doksan dokuz C C.
Pardon, e, bu arada kaza yapmayalım.
Ama performansı da çok iyi, yakıt tüketimi de çok iyi. Bence müthiş bir motor. üç silindirliler arasında en başarılısı bir sıfır T S I.
Abi bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Ben Hatay'a Hatay'a dönüyor, dönerken bu araba üç kişiydik. Bir de arkada yük falan da vardı. yüz otuz sabit gittim, klima açık beş nokta bir litre yaktı.
Evet, evet, dizel gibi bayağı bildiğin.
Ama Ankara'ya giderken Hatay'dan döndüğüm zaman Belen yokuşları işte ışıklar falan derken bir litre fark etti. altı nokta iki yaktı.
O da hacimden dolayı yokuşlarda zor koşullarda bir tık zorlanıyor. Yani üstüne bindiğinde yakıyor araba.
Evet. Onun dışında şe- şehir içi trafiklerinde böyle sekiz, yedi sekiz falan görüyorum.
yedi sekiz bence gayet kabul edilebilir. Hatta kasarsan altıya kadar düşürebiliyorsun.
Ha, bu arada benim dört görmüştüm. dört buçuk, dört yedi falan görmüştüm.
Evet, benim de. Özellikle çevre yollarında dört dört buçukla gezebiliyorsun ya.
Çok abi bir sıfır T S I o konuda çok rahat.
Gücü nasıl sence? Güç konusundan memnun musun?
Abi güç konusunda yani anlamayan için gayet iyi ama üst devirlerde falan araba bir hantallaşıyor. Tabii bu araç üst devirlerde kullanıcı gazlayacağım bir araç değil yani. üç silindir yani yüz beygirin altında bir araba.
Kesinlikle.
Bu, ar-
Yani çok bir şey beklemeyeceksin. Ee, ama A noktasından B noktasına gidiyorsan çok rahat işini görür.
bu arada fark ettin mi bilmiyorum ama böyle yüz on yüz yirmili hızlara çıktım. O konuda yüz- rüzgar yalıtımına ne, ne diyorsun?
Abi rüzgar yalıtımı yani B sınıfında genelde facia rüzgar yalıtımı konusu ama Polo Golf'e yakın ya. Polo'da gayet iyi rüzgar yalıtımı. Hiç üzmüyor.
Abi bak ben bu arada viraja girdik. Şey yaptığım zaman evet yetmiş seksen
Bir tık hızlı girdik. Hafif bir yatma var ama hiç rahatsız edici değil.
işte abi zaten hiç hatırlar mısın bilmiyorum ama ben bu arabayı Bele- Belen'de ve yüz onla falan dönmeye çalıştım.
Korkutucu değil yani. Çok sert bir viraj bu arada. Evet. Ama kafadan açtı biraz orada. E S P yaktı.
Kafadan açtı, evet, E S P yaktı.
Siz denemeyin tabii bunları.
Tabii ki tehlikelidir. Ne diyorduk abi en son şeyden önce?
En son yalıtımdan bahsediyorduk.
Yalıtımına bahsediyor. Pozantı tünelinden çıktıydım. yüz otuzla falan babamla gidiyoruz. Baba diyorum sen ne diyorsun bu arabanın yalıtımına nasıl? Dedi oğlum yüz otuza kadar hiç ses yok arabada.
Evet evet, ses yalıtımı tatmin edici yani. Yeterli. Sınıfına göre en azından.
Peki yol konusunda nasıl? Asfaltımız asfalttan asfalta göre değişir ama sen genel olarak ne e, ne düşünüyorsun?
Değişir tabii. Valla genel olarak ben başarılı buluyorum. Biz mesela şu an Ankara'nın yolları bayağı çevre yolları biliyorsun böyle mıcırlı asfalt hani. E, Kışın kaymasın diye falan çok ses yaparlar. Bir tık orada ses alıyorsun içeri.
Evet.
Ama ortalama bir çevre yolunda asfaltta e, çok konforlu.
Onun dışında ne kaldı? Yoldan bahsettik, rüzgardan bahsettik, yakıt tüketiminden bahsettik. Abi direksiyon nasıl? Bütünleşe, bütünleşiyor musun araçla?
Ben bu aracı bir kere sürdüm. Ya da iki kere mi ne sürmüştüm hatırlamıyorum. Ee, yani hatırladığım kadarıyla öyle Volkswagen'lerde bahsettikleri kadar kopuk bir his yok. Ee, elektronik bir direksiyon ama elektronik değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, elektronik.
Hidrolik gibi hissettiriyor. Yani sertliği bilmiyorum, gayet iyi. Yolla bağlantılı hissettiriyor. Golf'te falan daha hafif, daha hissiz aslında. O açıdan güzel.
Abi Golf, Golf'ü de ben bir sefer mi kullandım hatırlamıyorum da. Yani İngilizcesi blend bir tat aldım Golf'te.
Karışık, harman.
Evet. Yani Polo'nun Polo direksiyon konusunda daha bir zevkli geldi bana.
Ya şöyle, bunun diğer markalardaki rakipleri atıyorum iki yüz sekiz vardı.
iki yüz sekiz, Corsa, Fiesta.
Clio, iki yüz sekiz, e, Corsa. Ya ben bunların da bazılarını kullanma şansım oldu. Son derece kopuk direksiyonlar. Araba kaysa ayağınızdan o direksiyon e, yani sizle asla bağlantı kurmuyor. Hani sıfır gram falan oluyor ağırlığı. Polo'da öyle bir şey yok. Polo size hissettiriyor yolda olduğunuzu veya durduğunuzu. Yine o konuda bir tık önde.
Başka neyimiz kaldı? Yakıt tüketimi.
Şanzımandan bahsedebilirsin.
Şanzımandan bahsedelim. D iki iki yüz kuru kavrama bir şanzımanımız var. Ya bu, bu arada şanzımanda bir sıkıntı var mı derseniz açıkçası çok bir sıkıntısı yok.
Kuru kavrama diye insanlar bir tık ön yargılı.
Kuru kavrama şöyle, böyle şehir içi trafiğine, fazla şehir içi trafiğine girmeyeceksiniz. Girdiğiniz zaman baş ağrıtabiliyor.
Aslında şöyle, daha doğrusu aşırı girmeyeceksin. Çok uzun kilometreler aşırı şehir içi trafikte kullandığında kuru kavrama, hani aşınma daha yüksek olduğu için belki yüz bin kilometreye geldiğinizde size bir sıkıntı yaratabiliyor. Belki kavrama daha hızlı eskiyebiliyor ama ya bahsedildiği gibi sıkıntılı bir şanzıman değil. Yakıt tasarrufu çok iyi, geçişleri çok iyi, tepkileri çok iyi. E, bence D Q iki yüz çok başarılı ya. bir sıfır T S I ile de güzel çalışıyor.
Ya şey oluyor, arada bir karıştırabiliyor geçişleri. Ama onun dışında onda da bilgisayara bağlayıp devam edebiliyorsunuz.
Evet evet, öyle büyük bir sıkıntısı yok yani.
Şanzıman dedik, başka
Şeyden bahsedebiliriz. Bakım masrafları, maintenance.
bakım masrafları. Abi bu arabanın on beş bin bakımını yaptığım zaman ne kadar tutmuştu? Mayıs iki bin yirmi dörtte on bin lira tutmuştu. Pardon, yedi bin lira, yanlış oldu. Ee, Nisan'da, geçen Nisan otuz bin bakımını yaptırdım. Onda da tabii yıl içinde değişebiliyor. on bin, on bin ya da on bir bin tutmuştu.
Genel bakım bu şekilde.
Yani aslında normal diyebileceğiniz bu bakımlar nerede yaptın? Serviste mi?
Bu bakımları servis, e, yetkili serviste yaptım. Arca'da. Arca Otomotiv'de.
Gayet iyi yani bu arada. Ya bilinen bir kronik sıkıntısı var. Ben, ben duymadım mesela şu ana kadar bir sıfır Polo'larda.
Ha, ben de herhangi bir kronik duymadım. Ya zaten araçta alternatör yok. kırk sekiz volt alternatörü yok.
Evet. Golf'lerde, Audi A üçlerde falan alternatör olmaması çok sorunsuz yapıyor bu arabayı. Ha bu arada yelken modu vardı bu arabada sanırsam.
Süzülüyor. Ga- gazı inceden bıraktığın zaman
E, boşa atıyor vitesi. Mesela Golf'lerdeki farkı alternatör devreye giriyor. on iki voltluk akü. Tamamen motoru kapatıyor. Bunu da kapatmıyor. sekiz yüz devre falan indiriyordu yanlış hatırlamıyorsam.
öyle bir şey değer olması lazım.
Ya yüz kilometrede yarım litre gibi bir tasarruf sağlıyor. İyi. Ya güzel bir özellik. Sürüş modları yok bu arada Polo'da.
Şey var, star, e, start stop'u devre dışı bırakma.
Geçebilirsin bu arada, serbest.
E, bas, bastığım zaman yeşil yanıyor. Devre, devre dışı bırakıyor.
Start stop nasıl çalışıyor? Sarsıntılı mı? bir sıfırlar hep sarsıntılı olduğunu söylerler üç silindirli.
Abi e, Polo'da trafik ışık e, trafiklerde sarsıntılı çalışıyor. Evet.
Evet, ben de hissettim onu. Bir tık sarsıntılı Golf'e göre özellikle.
Ya Golf'te al- kırk sekiz volt alternatör olduğu için çok yani pürüzsüz.
Çok sımı, çok yumuşak. Geçiş, geçişler çok iyi kesinlikle.
Ya araba hiç kararsız kalmıyor Golf'te. Başka ne anlatmadık?
Valla anlatabileceğimiz çok şey var da <laughs> video bir kırk dakika sürer.
<laughs>
Ya diğer rakipleriyle kıyaslayabiliriz.
Ya diğer rakipleriyle iyi, bu arabaya en çok kim rakip oluyor? i yirmi ve Clio. Fiesta biliyorsun bitti.
Fiesta bitti gibi oldu. Kendini yok etti gibi.
Corsa
Corsa çok güçlü bir rakibi bu arada. Çok tercih ediliyor.
Corsa bir iki PureTech yüz otuz beygir daha güçlü.
Daha güçlü bir motor.
Ama bir iki PureTech'te gözümüzü korkutabiliyor.
Evet, trigger kayışı muhabbeti.
Ya o da bak- bakımını kırk binde değiştir, yoluna devam et aslında.
Ya çözümü var bu arada onun. Aynen öyle. Ama bir şeye değineceğim. Corsa ve iki yüz sekizde zaten hemen hemen Stellantis grubu aynı araba. Malzeme kalitesi Polo'nun yanına yaklaşamaz.
Abi bir de multimedya ekran çözünürlüğü falan düşük oluyor.
Evet, e, laglı oluyor, çok takılıyor, çözünürlük, renkler kötü.
Trim sesleri daha fazla ayrıca.
Yani burada Volkswagen kalitesini hemen algılıyorsun, farkı görüyorsun.
Ha, i yirmiye geldiğimiz zaman da fazla sert. İçerisi fazla sert plastik.
Ama şöyle bir şey değineceğim. i yirmi ile arasında ciddi bir fiyat farkı var.
Evet.
Ha, i yirmi de iyi bir fiyat performans arabası bence.
Ya o da ayrıca kuru kavramayla geliyor. yedi D C T şanzımanı bulunduruyor.
O da iyi bir şanzıman bu arada çift kavramalar arasında.
Hatta e, bana ustam de- bir ara demişti yedi D C T Hyundai Kia grubunun en sağlam şanzımanı diye söyledi.
Doğrudur.
E, dişli rakipleri arasında bu şekilde sınıflandırabiliriz Polo'yu da.
Yani özetle Polo rakiplerine göre bir tık daha pahalı ama kaliteyi, kalite farkını gerçekten alıyorsunuz.
Bir göm ama
Hani parasını hak eder mi tartışılır. Ama rakiplerinden bir tık daha üretim kalitesi açısından ben de daha iyi olduğunu düşünüyorum.
ya bir de Polo nerede üretiliyor biliyor musun acaba?
Yok.
Ya bir ben şey diye biliyorum, yanlışım varsa düzeltin tabi. İspanya olur, yor- yorumlarda yazarsanız seviniriz.
Yorumlarda yazsınlar.
Bizi de aydınlatmış olursunuz. Başka ne neyimiz kaldı?
Ha, İspanya'da mı dedim bu arada?
İspanya'da dedim. Bir de Güney Afrika'da da üretiliyordu ayrıca.
Olabilir ya. Yani üretim maliyetlerini düşürmek için Afrika'da Mercedes bile üretim yapıyor.
Evet, yani Güney Afrika'daki Mercedes'ler de trim e, sesinden şikayet alıyorlardı.
Evet. Bayağı sıkıntılı oluyor. Yani Avrupa'da üretilen arabalar daha iyi oluyor ya üretim kalitesi.
Daha bir kaliteli oluyor.
Ha, tesadüf değil.
Ya Q C'si daha bir sık oluyor.
Evet. Bu arada şeye de inmedik. Ca- mekanik el freni.
Mekanik el frenimiz var.
Mesela Corsa'larda elektronik iki yüz sekizlerde diyebiliyorum.
Ee, şeyler al Allure ve Aktif'de eskiden şeydi.
Ha.
Mekanikti.
Ama son çıkanlarda mesela bunda özlediğiniz o mekanik cart diye çektiğiniz.
Elektroniğe geçtiler. Car sesini çekelim.
Abi onu bir duyalım. Onu bir
Abi ben ben bu sesi duymadan yapamıyorum bazen.
dur bir daha alalım. Bir daha alalım.
Bir daha alalım abi.
İşte bu.
İşte bu. Rahatlat.
Mükemmel.
O car sesini du- duy- duymak istiyorsun bazen.
Onu duyacaksın ya. Onu duyacaksın ha.
Polo incelememizden başka bir şey kaldı mı Mehmet'im?
Ya güzel bir test oldu. Ee, İşte bayağı bir şeye değindik ana hatlarıyla. Daha bu arada inceleme çekebilirsin ya böyle detaylara değindiğin.
Onu da ilerleyen zamanlarda yaparız.
Aynen.
O zaman vedalaşma vakti mi?
O zaman görüşmek üzere.
Evet millet, bugün bizden bu kadar. Baş, ilerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.